Orada. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir farklılık var. Bu tam silindirin üzerine oturuyor. Bu ama içeride silindirin üzerinden geçiyor. Bakın şu kısmı birazcık ovaldir şöyle. Şöyle baktığınız zaman ovallik vardır. O silindirin çevresine oturuyor arkadaşlar. Yani ona değmesine böyle belki onda bir gibi bir mesafe. Anladınız mı? Onda bir gibi bir, onda bir bile yoktur belki. Yani yüzde beş, onda bir arası bir mesafedir. Tamam mı? Ee, mesafede oturur ve e, ve şöyle baktığınız zaman da ovaldir. Oval olmasının sebebi de e, kanaldaki ceks yukarı aşağı hareket ettiğinde e, eğer düz bir çizgi olmuş olsaydı geldiğinde dışarıya çıkıp buraya çarpabilirdi. Oval olmasının sebebi dışarıya çıkmaması içindir. Oradaki çalışan parçanın çıkmadan çalışması lazım. Aynen pasifize ettiği iğneleri buraya atıyor, üste atıyor, düzeltiyor ve örgüye hazırlayacağı iğneler de buralardan geçiyor arkadaşlar. Tamam mı? Mantık aynı. Şimdi bunu koyalım. Cekslerimizi çıkardık. Buraya koyduk. Herhangi bir tane ceksi çıkaracağım şimdilik. Kırık olan değil. Çünkü kırık olan bir ceks yok makine üzerinde. Herhangi bir ceksi çıkarmam için iğneyi şu, şu hale getirmem yeterli arkadaşlar. Tamam mı? Yani şimdi kırık olan şöyle tutayım. Yani bir kırılmış iğne. Bu da ayaktan kırılmış bir iğne. O